Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta niye çekilişe katılmadınız? beş kişi olmadı. Ee, bir on Robux çekilişimizde. Sadece bir kişi katıldı. O da benim arkadaşım katılmış. Ee, niye katılmadın yani? Bedava on Robux gitti. O yüzden ben çekilişi bu, burada yazdığım gibi tekrar başlatıyorum. Eğer beş kişi olmazsa e, çekiliş iptal olacak. Yani bir de yani Robux çekilişi olmayacak yani on Robux. Ee, öyle yani çekilişe katılmayı unutmayın. Ve niye katılmıyoruz ki? Bedavadan on Robux gitti yani. <laughs> Az da, on Robux az diye mi katılmıyorsunuz? Niye yani? Ne güzel bedavadan on Robux işte, işte kazanırsınız. Kazanırsınız. Bence girin yani, katılın. Ee, altta Discord'un şeyi var. Discord'un açıklaması var. Hatta e, şeyin de var. İşte Discord'un açıklaması var. Şuradan hemen yeni çekilişi başlatalım. Şöyle üç day yap. Yine üç, üç gün yine bir iki kişi kazanacak ve yine on Robux çekilişi. Tamamdır. Bir de bir tane daha haber atalım. Tamamdır. Arkadaşlar işte girin. Bazı, e, birkaç kişi de bug olmuş. Benim arkadaş, bir tane daha arkadaşım girmeye çalışmış ama girememiş, şey olmuş çünkü. E, eğer ben bu yazıyı şu an attım ama başka bir sunucudan sonra girerse e, bu çekiliş ona gözükmüyor. O yüzden ben şey yapıyorum. Her gün yani açtığım her gün yeniliyorum çekilişi. Her gün yenilmesi gerekiyor yani, onu da söyleyeyim. Ee, öyle işte çekilişe katılın. Ee, aşağıda Discord'un linki var. Yani Discord'a niye gel gelmiyorsunuz? Gelin. <laughs> Şu ismi falan düzelteceğim. Daha güzel bir kapak falan da bulacağım. Yani yapacağım, edit falan yapacağım. Ee, öyle çekilişe katılmayı unutmayın. Video like atmayı da unutmayın. Abone olun işte. Ee, evet bu videoda yeniden Robux çekilişi e, olduğunu anlattım. Ve bay bay.